Merhabalar. Bugün Covid-19 aşı tartışmalarından sonra bilim dünyasının üstüne en çok konuştuğu, tartıştığı, hipotez, teorem ürettiği, makaleler yayınladığı ama hiçbir somut izah bulamadığı bir konuya açıklık getireceğim. Sizler de aydınlanmış olacaksınız. Belki de bilim dünyası da yeni çığır açan bu videomla birlikte bu işleri bırakıp normal gündemine dönmüş olacak. Soru şu: Almanya Türkiye'yi niçin kıskanıyor? Merkel Erdoğan'ı niçin bu kadar kıskanıyor? Şaka yaptığımı zannediyorsunuz. Tek tek size niçin kıskandığını maddeler halinde anlatacağım. Ama bunu anlayabilmeniz için, özellikle Türkiye'de yaşayan izleyicilerimin anlayabilmesi için birazcık Almanya'dan bahsetmem gerekiyor sizlere. Biraz detay vermem gerekiyor. Gelin Alman Anayasası madde 1 ile başlayalım. İlk madde sıralamasında yazılmış yazılacak hiçbir anayasanın ilk maddesi bundan daha güzel olamaz. Bundan daha etkileyici, bundan daha onurlu olamaz. Sanırım toplumların yaşadıkları acılar, dramlar, çöküşler onların ilk maddelerine, anayasayı nasıl gördüklerine, devletle insan arasındaki ilişkiyi nasıl gördüklerine büyük etki yapıyor. Zira anayasalar topu, tüfeği, silahı, polisi, askeri, parası, gücü olan devletlere karşı bireyleri koruyan sözleşmelerdir. Her ne kadar bizde yazılan anayasalar, devlete karşı işlenen suçlar affedilemez, devleti kutsayan, devleti önceleyen tarzda, tavırda rejim yanlısı, rejimi koruyan, bireyi aslında neredeyse bir hiç gibi gören, bireye verdiği tüm haklardan sonra ama, fakat, lakin deyip o hakların tamamını alan maddeler olsa da gelin şu birinci maddeye bir bakalım. Die Würde des Menschen ist unantastbar. Sie zu achten und zu schützen ist Verpflichtung aller staatlichen Gewalt. Yani diyor ki, insan onuru dokunulmazdır. Tüm erkleriyle devlet yapısı bu onuru saygı göstermek ve onu korumakla yükümlüdür. Onu, insan onurunu dokunulmaz bir yere koyduktan sonra devleti o onuru korumaya köle, işçi, memur kılıyor. Anayasa böyle başlıyor. Aslında bugün size sınır dışı edildikten sonra İstanbul'a iner inmez ben Erdoğan'a sahip çıktığım için sınır dışı edildim, bana sahip çıkın, ben geri <laughs> dönmek istiyorum diyen adamın hikayesini anlatarak o hikaye üstünden bazı çıkarımlar yapacaktım. Ama bu adamın destek istediği siyasilerden daha sahtekar ya da en az onlar kadar sahtekar olduğu ortaya çıkınca o konuya girmemeyi tercih ettim.
Şimdi birinci maddesinden başladığımız Almanya'da şöyle bir şey var. Dünyada toplumlarına, milletlerine refah sunabilen birçok devlet var. Ama bunu neredeyse işte Münih'in dağında yaşayan, Bavyera'nın dağında yaşayan bir köye sunduğu hizmetle Münih'in merkezinde, Berlin'in merkezindeki vatandaşına sunduğu hizmeti arasındaki marjı minimuma indirebilen ve bu güçlü sosyal devlet yapısını, sosyal devlet enstrümanlarını 82 milyonluk bir nüfusa aynı anda sunabilen ülke sayısı çok az, yok denilecek kadar az. Yani Lüksemburg, İsviçre, işte örnekler verebiliriz böyle. Çok küçük, nüfusu küçük ama refah toplumu olmayı başarmış devletler var. 82 milyona aynı standartları sunabilmiş çok fazla ülke örneği yok. Bakın, korona krizi öncesinde Almanya'daki işsizlik oranı sadece %2,5'tu. İstihdam alanında bir rekor kırılmıştı. 40 küsür milyon insan günlük işe gidiyordu Almanya'da, maaş alıyordu. Bu %2,5'un da hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. En az yarıya yakını keyfi işsizlerdi. Yani çalışsa aldığı sosyal yardımdan daha az para alacak. İşte birkaç tane çocuğu olduğu için veya borcu olduğu için veya yolunu bulduğu için, nasıl alacağını bildiği için sosyal yardımlarla geçinmeyi ve ayda 500 euroluk, 450 euroluk vergiden muaf işler var burada. Onu yaparak aldığı sosyal yardımın üstüne onu da koyduğu zaman çalıştığı zamankinden daha fazla girdiye ulaşabilen insanlar olduğunu biliyoruz. Bu 2,5 milyon işsizin yanı sıra istihdam edilemeyen bir de açık alanlar var. Mesela hasta bakıcılar gibi, software alanında olduğu gibi hala dışarıdan kontrollü göç getirmeye çalışan bir Almanya var karşımızda. Gayri safi milli hasılasına baktığımız zaman %22,9'u yüksek sanayi ürünleri, endüstriyel ürünlere ait olan bir ülke var. Bu, bırakın Türkiye ile mukayeseyi, G7 ülkeleri içinde bile, yani dünyada bir numara olan bir ülke. Nedir bu? İşte patent bulan, know-how olan, yüksek teknoloji ve sanayi ürünleri üretebilen, bu alanda veya kimya ürünleri üretebilen ama üreten, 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 yani ham maddeyi alıp onu üreterek katma değer sağlayıp çok yüksek fiyatlara satan. Bu ne anlama geliyor? Bu kadar bu oranın yüksek olması, yani parayı şöyle kazanmıyor. Yurt dışından ucuz kredi bulayım, İstanbul'un dağı taşına TOKİ projesi yapayım, İstanbul rantını nakite çevireyim, İstanbul'u satarak, dışarıya da borçlanarak kendi halkımdan para kazanayım projesi değil. Ham madde alıp üretip Ve katma değer sağlayan bir ekonomi. Aynı zamanda en dışa açık ekonomi. Yani ekonomisindeki dış ticaret oranı %84.4. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Yüksek oranda rekorlar kırarak ihracat yapan bir ülke. Türkiye'nin bir yılda yaptığı ihracatı 28 günde yapabilen bir Almanya var karşımızda ve yaptıkları ihracatın oranını her sene rekor kırarak artıran. Devletler ya da toplumlar arasında kıskançlık olur mu? Kıskançlık olabilir. Kıskançlığı şöyle yorumlayabiliriz. Yani onun seviyesine çıkamadığın, toplumu aşağı çekmek, senin yanına çekmek gibi bir derdin vardır ve onu kıskanabilirsin. Bu açıdan teknik rakamları size şunun için verdim. Bu açıdan baktığımızda yani Almanların ekonomik açıdan, teknik açıdan, altyapı açısından kıskanabileceği, işte siyasi iktidarın söylediği gibi çok fazla bir şey yok. Hani çıkıp dese ki bizim şu geleneğimizi kıskanıyorlar, şu yapımızı, şu dayanışmamızı, misafirperverliğimizi vesaire gibi örnekler verse bunlar tartışılabilir. Bakın %100 öyledir demiyorum. Burada da bir video çekip orada da aslında o misafirperverlik vesairenin nerede durduğunu, nereye gittiğini tartışabiliriz. Ayrı bir konu ama teknik olarak, teknik seviyeden, ekonomik seviyeden, siyasi seviyeden, demokrasi, hukukun üstünlüğü seviyesinden baktığımız zaman ortada rakamlar bize kıskanılacak pek bir şeyin olmadığını söylüyor. Ama yine de ben araştırdım sizler için. Yani Almanlar Türkiye'den neleri kıskanabilir diye birkaç madde bulabildim. Mesela IMF bizden borç istemişti, çıkarttık verecektik, kaçıp gittiler diyen adama defalarca IMF'e borç vermiş Merkel kıskanabilir. Böyle bir şey olmadığı halde, kendisinin de defalarca borç verdiği halde bunun toplumda, seçmende hiçbir etkisinin, hiçbir karşılığın olmamasını Merkel kıskanabilir. Her sorunu çözdükten sonra, teknik olarak diyorum, istihdam rekoru kırdı Merkel burada. İhracat rekoru kırdı. Sosyal yardımları artırdı. Altyapı sorunlarının neredeyse tamamını çözdü. Uzatabilirim. Daha sonra bir konuda hata yaptı. Göç konusunda kendi tabanı, kendi muhafazakar tabanı hata yaptığını düşünüyor. Yani aslında tüm bu listenin hakkını veriyor, onu başarılı buluyor ama bir konuda onu eleştirdiği için oylarını %10-15 oranlarında düşürebiliyor. Yani Merkel her şeyi doğru yapmışken bir şeyde hata yaptığı için yerle bir olan Merkel her şeyi batırdığı halde belki bir şeyi doğru yaptığı için %50 oy alan bir adamı kıskanır. Emin olun, kendini yerden yere vurarak, dövünerek, kendini paralayarak onu kıskanabilir. Mütevazi bir apartman dairesinde kiracı olarak otururken Hizmetçileri, uşakları, mutfağı, sarayı olmadığı halde, konvoyu olmadığı halde, bir uçak filosunu bırakın, bir özel uçağı bile olmadığı halde, sarayda yaşayan ama sarayda yaşarken halka kuru ekmek buluyorsanız demek ki aç değilsiniz diyebilen siyasi bir oluşumu Merkel delirerek kıskanır. Emin olun. Sadece Merkel değil, bu duruşu yeryüzündeki tüm siyasiler kıskanır. Paraları sıfırlayamayan ve somut delillerle bu sürecin halka yansıtıldığı bir ülkede seçmenin çıkıp olsun çalıyor ama çalışıyor dediği bu kitleyi, bu seçmen kitlesini kendisine hediye gelen eşyaları bile açık artırmaya çıkartıp parasını aldıktan sonra satıp vakıflara dağıtan bir Merkel böyle bir aileyi delirerek kıskanır. Hadi siz bunları çok iyi bilmiyordunuz ama tüm bu süreci mukayeseli olarak gözlemleyen bir toplum var. Almanya'da yaşayan sizin gurbetçi dediğiniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ya da çifte vatandaşlar. Bunlar her iki toplumu da gözlemliyorlar, her ikisini de görüyorlar ama onlar da kıskandıklarına inanıyorlar olacaklar ki Avrupa'dan çıkan seçim sonuçlarına baktığımızda %60'a yakın oranla bu kitle Erdoğan'a, AKP'ye destek veriyor. Bunlar için tabii, burada yaşayan kitle için tabii Türkiye'deki sorunlar çok önemli değil. Euro artıyor. 100 euroyu bozdurduğu zaman kıyamet kadar alışveriş yapabiliyor. Bir de Türkiye'deki sorunlardan ziyade onları ilgilendiren şey şu. Ey Amerika, ey Avrupa Birliği diye bağırıp o incilmiş, kırılmış, eziklenmiş duygularını yücelten bir adamı karşılarında gördükleri için çok mutlu olup bu kıskançlık sürecine inanıp %60 oranında reislerine oy veriyorlar. Ama sınır dışı edilmeleri riski gündeme geldiği zaman yürekleri ağızlarına geliyor, çok korkuyorlar. Almanya'yı terk etme, Almanya'dan Türkiye'ye dönme ve bir daha gelememe ihtimali önlerine geldiği zaman çok korkuyorlar. Yürekleri pır pır ediyor. Bırakın onları, emekliler bile burayı bırakıp gitmiyorlar. Bunu sadece parayla izah edemeyiz. Bunu sadece burada kazandıkları parayla izah edemeyiz. Trafiğin doğru aktığı, adaletin doğru işlediği, medyanın özgür olduğu, bireysel hakların neredeyse sınırsız olduğu demokratik ülkeler, rejimler çerçevesinde ya da sağlık hizmetlerinin neredeyse kusursuz işlediği ya da çok iyi işlediği, eşit işlediği, adil işlediği, bu listeyi de uzatabilirim.
Bir medeniyeti bırakıp hiç kimse, hiçbir AKP'ye oy veren hiç kimse Türkiye'ye kesin dönüş yapmayı düşünmediği gibi sınır dışı edilme riskleri gündeme geldiği zaman çok korkuyorlar. Almanların sorunları yok mu? Bu kadar yücelttik, bu kadar övdük. Tabii ki onların da sorunları var. AfD gibi kravatlı ırkçıların %15 oranında oy oranına tırmanmış olmaları, meclisteki en büyük üçüncü parti olmuş olmaları büyük bir utanç. Hala yabancı düşmanlığını tam anlamıyla çözememiş olmaları büyük bir utanç. Toplumun bireyselleşmesi, aile yapısının çökmesi ya da aile yapısının tartışılır konuma gelmesi, nüfusun artmaması, bunlar Almanya'nın büyük sorunları ama Almanya bunları itiraf ediyor. Açıkça devlet kanalında kendi başbakanlarını yerden yere vurarak, kendi şansölyelerini yerden yere vurarak tüm bunları eleştirip tartışabiliyor. Son sözü Recep Tayyip Erdoğan'ı Almanya'da savunduğu için sınır dışı edildiğini söyleyen, iddia eden aileye söyleyelim. Türkiye'de yaşadığınız süre içinde olur ki zorluklarla karşılaşır, siyasi görüşleriniz değişir ve Erdoğan'ı şiddetli bir şekilde eleştirmeye başlarsınız. Aman diyeyim, dikkatli olun. Öyle uçakla Türkiye'yi terk etme, başka bir ülkeye gitme şansınız olmayacak. Pasaportunuza el koyulacak, Silivri'ye gönderileceksiniz ya da pasaportu kaptırdıysanız ve yurt dışına çıkmak istiyorsanız o çok sevdiğiniz çocuklarınızın canlarını Meriç'te, Ege'de tehlikeye atacaksınız. Canınızı ortaya koyarak o ülkeyi terk etmeye çalışacaksınız. Zira sadece muhalif oldukları için yüzlerce akademisyen ve gazeteci sadece Erdoğan'ı eleştirdikleri için hapishanelerdeler ya da binlercesi çocuklarının ve kendi hayatlarını riske atarak o ülkeyi terk etmeye çalıştılar. Bu tabloyu gördükten sonra hala kıskanma hadisine inananlara da bir çift laf edelim. Daha önce aşı tartışmaları gündeme geldiğinde gönül rahatlığıyla aşı olabilirsiniz. O çip takma hadiseleri doğru değil. Çip takılarak kaybedecek bir şeyiniz kalmamış, size çipi takan takmış diye bir kritik yapmıştım. Bu tabloya inananlara bu dozu artırarak bir kritik yapmak istiyorum. Siz çip takmayla kurtarılacak ya da çip takmayla bozulacak bir karaktere ya da siyasi duruşa sahip değilsiniz. Size format atmışlar. Size yeni bir işletim sistemi yüklemişler. Bu format ve işletim sistemine hiçbir çip fayda etmez. Bu videoda size Almanya Türkiye'yi kıskanıyor mu? Almanya nerede duruyor? Alman anayasasından başlayarak teknik olarak Almanya'nın kazanımları neler? Almanya'nın zayıf yanları neler? Gerçekten de Merkel Erdoğan'ı kıskanıyorsa, ki kıskandığına inanıyorum, o kıskandığı maddelerin ne olduğunu özetlemeye çalıştım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olarak kanala destek vermeye devam edebilirsiniz.